Yani bizim için de çok rahatsız oldun Ali Rıza emmi.
Bize koştuğun yataklarda yatırıyorsun, senin koltukta belin tutuluyor. <laughs>
Yani vallahi ayıp oluyor. <laughs>
Evet, ayıp oluyor. Ben de sizinle konuşacaktım zaten. Bu kadar kişi bu eve sığamıyoruz. Hemşerimsiniz. Ama benden bu haddir. Kendinize yatacak yer arayın.
Çok haklısın Ali Rıza emmi. Zaten biz de aynı şeyi düşündüktü.
Sana daha fazla yük olmak istemeyiz.
Sen bize şu dört altını boz da kendimize kalacak bir ev tutalım.
O da ne demek? Ben hemşerilerimi başka bir yere bırakır mıyım hiç? Koskoca ev, neyinize yetmiyor?
Ama sizleri rahatsız ediyoruz.
Katiyen! Ne rahatsızlığı! Başımın üstünde yeriniz var. Allah, nasıl da düşünemedim. Tabii ya, tabii. Herifin üstünde olacak. Hiç Kayserili altını başka bir yerde bırakır mı?
Tabii, tabii! Koltuğa oturdu, koltuğu kırdı. Neden? Altının ağırlığından.
Öyle ya, koyda da mezara gömüldü. Neden? Altınların ağırlığından. Aferin aslan baldız. Dile benden ne dilersen.
Sağlığını enişteciğim. Bak zincire taktım verdiği altın.
Keşke takmasaydın. Ya görürlerse? Şşt! Amanın da yeğenlerim uyanmışlar. Gelin canlarım, gelin ciğerlerim. Nasılsınız bakayım?
Buyurun yavrularım.
Yeğenlerim, gelinlerim.
Ben iyiyim de bizim küçükler biraz içki tuttu.
Sizin bu şehir oyunları insanın bacağını ağrıtıyor ya Ali Rıza emmi. Nasılsınız?
Sağ ol.
Nasılsınız efendim?
Himmet, niye ayakta kaldın yeğenim? Gel yanıma şöyle çöm bakayım. Otur.
Yok, yok bir şey. Bize müsaade. Kalk ulan, kalk!
Ne oluyor ya?
Uyan ulan namussuz!
Kalkayım düzdü.
Altını karıya sen verdin değil mi?
Ne altını?
Altın çalmış.
Ya çalmadım, ekmekten çıktı.
Bize niye söylemedin?
Karıya girmek için.
Neden verdin lan?
Başkalarına söylemesin diye.
Neyi söylemesin diye?
Altınların sende olduğunu.
Lan o nereden biliyor ki?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin?
Ne?
Ha?
Şimdi Ali Rıza öğrenince ne olacak?
Saklarız.
Nereye?
Çuvala.
Ulan zaten çuvalda değil miydi?
Ama çuvalı gömeriz. <laughs>
Gömeriz. Ha. Ama nereye?
Himmet ha, en iyisi göz önünde bir yere gömelim.
Daha kazarken yakaladınız oğlum. <laughs>
Parayı gömdüğümüz yeri unutursak ne halt edeceğiz?
Ya, bildik bir yere gömeriz.
Gömdüğümüz yere de bir işaret koruz.
Bu Ali Rıza peşimizden gelebilir. Arkamıza göz kulak olalım. Durun! Ben size Ali Rıza gelir demedim mi?
Dedim.
Geliyor arkamızda.
Ana.
Ana!
Ben görmeyeli Ali Rıza ne kadar değişmiş.
Değişmiş mi?
Allah senin.
Salak herif! Yürü lan!
<laughs>
Himmet ağa, şuralara bir yere gömsek ya.
Oğlum deli misin? Her taraf apartman dolu. Daha tenha bir yere gömelim.
Ha.
Himmet ağa, eğer kızmazsan sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ali Rıza peşimizde.
Ha? Kimse yok.
Yok mu?
Alay mı ediyorsun eşşoğlu eşek?
<laughs>
Himmet abi, bırak şu salağı da işimize bakalım canım, hadi. Of Himmet abi, dolaşmaktan ayaklarıma kara sular indi ya.
Tabii oğlum, kolay mı bir çuval altın gömmek?
Lan oğlum ne zıplıyorsun ya?
Çok çişim geldi be!
Koy ver gitsin.
Ne nereye?
Gel benimle.
Oy, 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 oy.
<laughs> Hadi.
Oh, rahatladım be!
<laughs>
Aman!
Allah! Allah canını alsın ulan tuzlu! Sabunla karı sabunla!
Dur!
Ulan hiç böyle şey gelmemişti başıma!
Ne işin vardı çalıların içinde? İnsan hiç suratını eşetir mi ha?
Görmesinler diye saklandım. Başka işeyecek yer bulamadı kostükler! Allah, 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 yandım Allah, yandım!
46, 47, 48, 49, 50. Aha burası. Vur kazmayı hayret.
Ha, ya işareti unutursak?
Böyle işaret unutulur mu be? İki kavak ağacının arasındaki tahkeli beyaz binanın önündeki top ağaca sırtını verdin mi, burnunun dikine 50 adım atacaksın, işte hazine orada.
Ya kolaymış be!
<laughs> Ya. Silkeleyin oğlum ben, iyi silkeleyin, hadi bakayım ha.
Dayan Himmet ağa, az kaldı.
Gayret Himmet ağa!
Siz etrafa bakın, gelen giden olmasın ha. Hop! Hayda! Ver bakalım çuvalı buraya.
Al Himmet ağa!
Hadi bakalım.
Himmet ağa, yanımıza 5 altın aldın, az değil mi?
Oğlum lazım olursa gelir gene alırız. Burası bizim bankamız.
He, bankaya bak!
Haydi bakalım. Doldurun bakalım çukuru. Hadi hadi hadi. Depinin depinin. Gelin şöyle bir bakalım. Allah, çok güzel oldu ya.
Hiç belli olmuyor değil mi çukurun yeri?
Çok güzel oldu canım, biz bile zor bulacağız.
Ya canım, işaretimiz var baksana.
Sana söyledim diye ağabeylerim çok kızdılar.
Nereden anlamışlar?
Boynunda altını görmüşler. O karı Ali Rıza'ya söyler dediler.
Peki sonra ne yaptınız?
<laughs> Biz de altınları gömdük.
Nereye?
Söylersem beraber kaçar mıyız?
Ya abilerim?
Hiçbirine belli etmeden gideriz. Altınlar da bizim olur. Ama Ali Rıza'ya söylemek yok.
Hepsi bizim olacaksa niye söyleyeyim, aptal mıyım ben? Hadi söyle, nereye gömdünüz?
<laughs> İki kavak ağacının arasında beyaz takkeli bir bina var. Onun önündeki top ağacına sırtını verdin mi...
Bana bak karı!
Ne var?
Yarın sabah erkenden altınları alacağız.
Ya kardeşlerin?
Hiçbirine duyurmak yok. Sen de kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Ay!
Altınların hepsi bizim olacak.
Allah'ım Allah'ım, doğru mu söylüyorsun Hayret? Şimdi altınların hepsi bizim mi olacak?
Tabii lan karı. Yarın sabahın erkenden gidip alacağız. Bana bak, öbür karılara bir şey belli etme.
İki kavak ağacının arasındaki takkeli bina, yürüyorsun, böyle dönüyorsun, 50 adım yürüyüp sırtını veriyor.
Ya altınların yerini bulamazsın?
<laughs> Bulamaz olur muyum ya, ben salak mıyım be? Saatlerdir işareti tekrarlıyorum.
Söyle bakalım.
İşte böyle sorunca heyecanlanıyorum, söyleyemiyorum. <laughs> Ama ben bulurum. Sen sakın öteki karılara bir şey söyleme, olur mu?
He, olur.
Altınları alınca çok uzaklara kaçalım.
Niye çok uzaklara?
Ağabeyim beni yakalar.
Ben seni saklarım.
Sen ağabeylerimi tanımıyorsun. Onlar altın kokusunu alırlar. En iyisi biz İstanbul'a kaçalım.
Yani şöyle şey, ben seni İstanbul'da yakalamaz mıyım?
Ağabey!
Altınları çalmaya gidiyordun değil mi?
Yo şeye! Ya, peki sen nereye gidiyorsun kazma kürekle?
Ben mi? Zaten en küçük kardeşim sensin. Seni çok severim. İkimiz kırışırız.
Ya, kırışırız, değil mi?
<laughs>
Saffet!
Emine!
Altınları alınca ne edeceğiz?
İstanbul'a gideceğiz, altınların hepsini afiyetle biz yiyeceğiz. <laughs>
Ana!
Gayret, Himmet ağa!
Saffet!
Saffet ağa!
Ne tesadüf! <laughs>
Şimdi ne olacak?
Altınlar üçe bölünecek. <laughs>
Yavuşsun, sen ye iç, şu akıllı kocana dua et. Aptalların hepsi uyurken altınlara biz konacağız. Erken kalkan kazanır.
Bok kazanır! Ben o kadar erken kalktım da ne oldu lan?
Himmet ağabey, sen misin?
He ya!
Gayretle Saffet de yanında mı?
Buradayız!
Anlaşıldı, altınlar dörde bölünecek. Hadi gelin kardeşler! <laughs> Allah!
İşte top ağacı!
<laughs> Hepsi burada! İşte tahkeli bina, işte kavak ağaçları, arkanı dönüp bu tarafa bak! Aa.
Ne ya?
Ana! Altınların üzerine panayır kurulmuş.
Ay siz altınları Luna Park'a mı gömdünüz?
Şuna kalk mıdır, park mıdır, nedir adı batasıca?
Altınlar ne olacak şimdi?
Ne olacak? Gidip alacağız. Yürüyün lan!
Nereye?
Allah'ım Allah'ım!
29, 30, 31, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Şuna bakın, Ali Rıza emmi altınları çalıyor.
Koşun, kaçırmayın! Dur lan!
Yeri!
Dur!
Yeri!
Yakalayın!
Yakalayın!
Koşun! Kaçtı be, gitti!
Karı sen nereye lan? Durun, erişirim ben şimdi. Aman! Amanın bana bir şeyler oluyor.
İşte geliyor, geliyor! Ver lan çuvalı buraya!
Bak durdum. Bu sefer de çuvalı Himmet ağabeyim çaldı.
Ay, ay, Saffet!
Emine!
Koş kaldı beni!
Kalk kız kalk!
Allah! Lan çekil gözümden, ayı önümden de çek!
Aa, işte! Yakalayalım, koş! Yakalayın! Kaçtı be! Allah! Himmet ağabeyim trafik kazası geçirdi.
Gel, gel!
Allah!
Saffet!
Ana! Ne oluyor ya?
Emine!
Kes lan salak karı!
Alacağım şimdi. Alamadım. Şapkamı verin.
Saffet! Gayret! Neredesin Gayret?
Sürüyorum! Yerlerde sürünüyorum! Allah! Sürünüyorum be! Amanın! İnekler çuvalı patlatacaklar. Amanın döne döne boynum bulandı.
Başım döndü Saffet!
Dönüyor!
Gayret neredesin? Naime!
Ah Allah!
Başım döndü vallahi!
Nasıl durur bu ya?
Lan çuval, çuval!
Çuval nerede?
Ben de onu arıyorum.
Durduramıyorum, durduramıyorum!
Çuval geldi!
Çuval geldi!
Himmet ağa! Samet abim çuvalı çaldı!
Koş Emine, koş!
Görüyorum ama durduramıyorum!
Koş!
Saffet!
Bak bak, bu sefer de çuvalı Saffet çaldı!
Allah!
Koş koş! Gelme, gelme çarpacağım! Gelme üstüme çarpacağım!
Durduramıyorum, durduramıyorum!
Gel şuraya saklanalım Emine.
Şu salağı bu karışıklıkta çuvalla resim çekecek.
Burada yoklar.
Şapkalı futbolcu olur mu?
Aa, bu Saffet ne ana?
Emine!
Yürü!
Geldiler kız kaç!
Durduramıyorum!
Koş Saffet!
Kaç Emine!
Gel gel gel, koş, gel, geliyorum, geliyorum. Gel, hadi.
Gel! Gel arkama saklan!
Geldim.
Bizi burada kimse bulamaz!
Ay! Ha, Saffet, Saffet!
Emine!
Kalk Saffet, kalk!
Saffet bu hususta yenildi.
Aa, çuval orada, koş, koş! Aa, bir çuvalı, bir bana!
Saffet, çuvalı alıyorlar!
Durduramıyorum!
Kardeş dedim bağrımızda bastık, en küçüğü de hırkız çıktı.
Ya, koş, koş şu teyyareye saklanalım, bin şuna! Bin!
Gel, gel, tamam, oldu!
Bin çabuk! Aa, uçak kalkıyor!
Aman! Aman durdurun lan durdurun!
Durduramıyorum ya, başka türlü ineceğim bana ne? Allah! Ne?
Saffet kalk! Kalk Saffet!
Emine çuval nerede?
Gayret kaptı!
Gayret mi kalktı?
Ne?
Beni kim dövdü?
Sen daha bunu durdurma, durdurma sen bunu, ben senin ananı!
Ayağım ah canım ah! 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 Sen beni bırak himmet altınlara koş hadi! Ay! Beni bırakma Saffet!
Duramayacağım Emine, affet!
Kaçıyor!
Koş yakala!
Kaçırmayın namussuz'u!
Altını kaçına koyuyor, kaçıyor!
Dur!
Maymuna bin! Lan koş, koş atıyor!
Kaçma!
Koşun, erişin!
Dur! Bırak lan çuvalı! Dur lan! Dur kaçma namussuz! Dur! Ver bana çuvalı!
Torba yer bu! Torba nerede lan? Beni de al Himmet ağabey!
Hayret!
Allah! Allah diyor!
Gelme!
Yapma! Hırsız kardeş!
Gelme dedim!
Kardeş kardeşe bunu yapar mı?
İn aşağı!
Allah! Aman! Aman! Ay! Yok!
Hadi!
Hadi bana koşalım, ben ona erişirim.
Hayret
Namussuz kardeş!
Çuvalı nereye anladın lan?
Yol bitti.
Oh! Ayrı gücüm kalmadı.
Hey, nereye götürüyorsun beni? Ay! Niye döndürüp dolaşıyorsun? Bırak artık üstüne! Anne! Anne sallanıyor ya!
Dayanamıyorum artık.
Tamam! Tamam, indir buraya! <laughs> İyi iyi! <laughs> Tamam, hoppa! Allah! Hop! <laughs>
Amanın! Amanın!
Hepsi aşağıda kaldı.
İşte orada!
Ana!
Koş hadi,
Ne daha? Kalaslar!
Koş!
Ver onu bana!
Tuttum ha! Tuttum, bırakmam!
Bırak lan! Saffet bırak dedim sana!
Ben bırakmam, sen bırak! Ah! Yakala onu hayret!
Hayret bırak peşimi!
Altınları nereye koydun?
Ha bunu çok fena yaparım ha!
Ben bulacak onları!
Allah!
Allah! Ah yakaladım!
Ver lan çuvalı bana!
Altınlar benim! Hadiye bilmem!
Ver çuvalı bana diyorum!
Hadiye bilmem! Babamı bıraktı!
Çok fena yaparım, bırak çuvalı bana! Benim olacak altınlar!
Hırsız kardeş! Bırak beni!
Bırak diyorum sana!
Bıraktı yukarı çektin!
Bırak diyorum!
Allah!
Bırak!
Allah!
Oo! Oo!
Oo! Allah! Gene takıldım nereye?
Hayda! Takıldı ya! Dayanın oğlum, dayanın evladım, hadi! Oo! Allah! Hadi bakalım, hadi! Oo!
İmmede, keşke öküzleri satmasaydık be!
He ya, çok zor oluyor böyle.